Evet, şimdi ikinci kişiyi nasıl tanıyacağımızı, bunu nasıl ekleyeceğimizi göreceğiz. Bakın şöyle Serhat'tı zaten bu. Buraya bir satır daha ekliyoruz. Bakın hatta iki satır. Serhat ve burada Serhat Encoding isminde iki değişken vardı. Şimdi Doğa ve Doğa Encoding isminde iki tane değişkenimiz olacak. Şimdi burada tanıma işleminin neticesinde işte sonuç e, Serhat'sa işte buraya atayacak. Sonuç bir için de Doğa'nın encoding değerini buraya atayacak. Eğer sonuç sıfır doğru ise, yani Serhat'ı tanıdıysa altına Serhat yazacak. Sonuç bir sıfır true ise, yani Doğa'yı algıladıysa bu sefer de Doğa yazacak. Yine yabancı birisi geldiği zaman da yabancı diyecek. Çalıştıralım. Şimdi burada tabii kamerayı bağladım ben. Hata vermemesi adına şunu bir yapalım. Run dedik bakalım. Evet, açıldı kamera. Şimdi şöyle ikimizi de tabii algılıyor. Bakın beni görüyor. Serhat yazdı. Şimdi Doğa gelsin. Gel bakalım Doğa. Bakın Doğa'yı görünce de Doğa dedi bu şekilde. Tabii ikimizi aynı anda gördüğü zaman buraya farklı bir algoritma yazmak lazım. İkimizi de algıladı. Bir de hiç tanımadığı şöyle birisini koyuyorum. Bu sefer de yabancı olarak algılamış oldu. Evet, uygulama bu şekilde, yani kişi sayısı arttırılarak tanıdığı zaman değişik işlemler yapılabilir.